Merhabalar, tekrar ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir yaz makyajı denemeye karar verdim. Şöyle şunu deneyeceğiz. Ala Tokel'i tanıyorsunuzdur zaten. Ben makyajlarını çok beğeniyorum açıkçası. O yüzden bu makyajını denemeye çalışacağım. Kendi makyaj malzemelerimle. Evet, başlayalım. İlk olarak Diadermine'in Hydro Boost yüz spreyini kullanacağım. Bunu kullandıktan sonra aslında normalde Max Factor'ı kullanıyorum biliyorsunuz ki makyaj bazı olarak. Ama La Roche-Posay'in bu hem yağlı ciltlere hem de karma ciltler için kullandığımız bu kremini de makyaj bazı olarak kullanabilirmişiz diye yazıyor arkasında. O yüzden bugün ben La Roche-Posay deneyeceğim. Biraz içinde kalmadı ama aslında Ala orada çok fazla fondöten kullanmamış ama ben onunki gibi pürüzsüz olması için Born to Glow NYX'in. Şimdi göz makyajımıza geldi sıra. Evet, ilk önce biraz kalküllerimi kaldırmam <laughs> gerekiyor. Göz makyajı için de Naked 3 kullanıyorum. İlk başta ben baz için şöyle göstereyim. Strange ilk şeyi kullanıyorum. Bence baz için güzel ama sanırım birazcık beyazlık da katmış. O yüzden Revolution'dan hangi paleti? Related Affection. Affection, evet. Buradan da biraz beyaz. Yani şu rengi kullanacağım.
Bunu da hallettikten sonra bakıyorum. Gördüğünüz gibi kaşlarını yukarı doğru kaldırmış ve genelde bunu kaş sabunuyla yapıyorlar. Ama ben bunu gar sabunuyla yapmaya karar verdim. İlk defa sizinle birlikte deneyeceğim. O yüzden kaş fırçası alıyorum. Sabun var önünde, gar sabunu. Biraz gar sabununu şöyle gar sabununu şu şekilde, bu arada şeyden getirdim. Şöyle birazcık aldım, aldım, aldım. Tabii burada üstünde kalıyor. Yayıyorum. Gördüğünüz gibi. Bence işe yaradı. Ben şu an sonuçtan memnunum. Evet, Ala çok fazla göz makyajı yapmamış. Daha çok buruna, dudaklara yoğunlaşmış. O yüzden ben gözlerimi böyle bırakıyorum. Biliyorum siz de büyük ihtimal sadelikten yana olacaksınız zaten. Gözlerimi bu şekilde bıraktıktan sonra göz altını süreceğim. Ama şöyle bir şey var. Şuralarda biraz pembelik mi var acaba? Ya da biz biraz pembelik mi eklesek? Daha mı güzel olur? Ama böyle koyu bir pembe değil. Hani şu. Şöyle bir pembe. Bu pembe de görmüyorum şu an. Evet, okuyamadım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yaptıktan sonra da gözaltım. Gözaltım için yine Born to Glow kullanıyorum. Sıkıyorum.
Göz altım da hazır. Şimdi şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle biraz daha. Biraz daha böyle şeftalimsi tonlar. Böyle çok pembe değil, çok kahverengimsi bir ton değil. Biraz daha böyle pembemsi bir ton, yani biraz daha şeftalimsi bir ton seçmiş. Fakat benim bu aralar eksiklik yaşadığım şeylerden biri de allık durumu. Ben NYX'in paletini kullanacağım bunun için. Ve 3 numara. Şöyle göstereyim. Şu 3 numara. Biraz daha, hatta 3 değil de acaba 4'ü mü kullansam diyorum şu an. Evet, 4'ü kullanıyorum. 3 ve 4'ü karıştırarak gideceğim. Gördüğünüz gibi biraz daha hafiflettim. Şimdi bence Alem sadece burnuna şey yapmış, highlighter sürmüş. O yüzden ben de sadece burnuma highlighter sürüyorum. Ben bazen daha çok parlasın diye. Bu arada <laughs> highlighter göstermeyi unuttum. Meruminizer. Daha sonra bir de H&M'in kalemleri var böyle. Bazen istediğim o şeye ulaşamadığımda biraz daha abartmak için şu şekil kalemleri kullanıyorum. Evet. Bunu da kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bazen benim göz altımda şu şekil şeyler oluşuyor. Aslında
Onun için gözaltı nasıl kullanmak lazım? Evet. Şimdi ise
çok sürmemiş. Ben çok sürmeyeceğim. Dokunduracağım sadece. O yüzden Sephora'nın eyeliner'ını kullanıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi böyle. Göz makyajı bitti. Görüyorsunuz. Bence güzel oldu. Tam yaz makyajı, böyle yüzünüzü yormak istemeyeceğiniz bir makyaj. Bir de şimdi dudaklara geldi. Biraz kullanacağım. Tekrar. Gördüğünüz gibi. Daha mat. Böyle ben biraz daha gözlerde ışıltı kullandım. Aslında hala o kadar çok kullanmamış ama ben böyle seviyorum. Çünkü bence böyle yazın güneş en azından yüzünüzü falan vurduğunda ben farın parlaması falan çok hoşuma gidiyor. Ben çok güzel bir o şeylik katıyor. Nude'luk ve böyle sadelik katıyor bence. Bugünlük bu kadar. Ben size bugün daha kısa bir video çekmek istedim. Çünkü önceki videolar <laughs> biraz uzundu. Ama bundan sonra böyle devam edeceğim. En azından böyle hani elimizdekilerle, hani elimdeki makyaj malzemeleriyle uygun fiyatla en azından biraz daha böyle pahalı makyajları denemeye çalışacağım. Umarım siz de çok beğenirsiniz ve umarım denersiniz. Denerseniz eğer sonuçlarınızı bekliyorum. Ki çok kolay bence. Herkesin yapabileceği bir makyaj yaptım. Elimdeki malzemeleri de alta yazacağım. Orada bulabilirsiniz. Ama en çok da bence ben bugün kaş sabunu olarak denediğim şu gar sabununu size yapmanızı öneriyorum. Tekrar yapacağım. Son makyajda. Şöyle şunu elime alayım ben.
Eğer kaş sabununuz yoksa ve almak da istemiyorsanız böyle bir şey deneyebilirsiniz. Daha sonra zaten sürüldüğü yerleri şöyle elinize biraz temizlerseniz olduğu gibi kalıyor. Evet. Tekrar göstermek istedim bunu. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eğer beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.